Sizlerle birlikte güzel bir ayva reçeli yapalım. Ayvalarımın güzelliğine bakın. Sarı gelbar gibi. Burada tencerem. Doğramak için bıçağım. Yarın sabah kahvaltıya şöyle mis gibi bir reçel yapalım. Bismillah diyerek ayva reçelim için ayvalarımı doğruyorum. Bu gece reçel gecesi diyelim. Yarın sabah kahvaltıya mis gibi reçel yapıyorum. Ayvalarımı doğradım. Şöyle tencereye koydum. Benim reçelim biraz farklı dedim sizlere. Şimdi ne yapıyoruz? Arıtıcıyı buraya getiriyoruz ve üzerine çıkana kadar su koyuyorum. Yani normalde çilek reçeli gibi şekere basmıyorum. Bu da ayvalarımın yumuşak olmasını sağlıyor. Su koyup suyla kaynatacağım. Çekirdeklerini de atacağım içine renk versin diye. En son şekerini yine koyacağım. Şekeriyle de kaynatacağım. Tabii bunlar kaynarken ben de güzel bir kahve yapacağım. Eşimle birlikte kahve keyfi yapacağız. Hem reçelimiz olacak <laughs> hem kahvemiz olacak. Evet. Şöyle üzerine çıkana kadar suyumu koydum. Ve ocağa koyuyorum. Ayvalarımı ocağa koydum, kaynamaya bıraktım ve çekirdeklerini koyuyoruz. Şöyle kırmızı yapsın onları mis gibi. Şimdi bu suyla bir güzel yumuşayacak benim ayvalarım. Kaynayacak. Daha sonra şekerini yine suyunu ona göre ayarlayacağım. Burada 1,5-2 kiloya yakın ayva var. Reçelim bir taraftan kaynamaya başlıyor. Ben de kahvemi yapıyorum. Makinemize verelim. Artık gerisi ondan. Ben elimden geleni yaptım. Kahvemi aynı miktarda koydum. Bazen güzel oluyor, bazen olmuyor. Şöyle bir ayvalarımızı karıştıralım. Bismillah diyelim. Şu duman dumana kahvemizden içelim. Mis mis. Dumanı tüte tüte diyorum ya. İşte size dumanı tüte tüte bir kahve.
Yalnız bu duman da bayağı bir duman çıktı. Ayrı alamet değil yani. Normalde böyle çıkmazdı benim <laughs> kahve dumanı. Daha hala <laughs> çıkıyor durladığım halde. Şuraya bakın. Fazla mı kaynattı? Ne yaptı? Dumanlara bakın. Makine galiba yolcu. Ona benziyor bu iş. Bunda da kalp çıkmış. Aa, hayret bir şey. Şu dumanlara bakın. İlk defa böyle bu kadar duman çıktı kahvelerde. Şaşırdım. Tabi burada reçelimizi de unutmayalım. Şöyle bir kaynayacak. Hafif bir yumuşayacaklar. Şekerini koyacağım. Ama ne yapıyoruz? Altını kısıyoruz. Ocağın. Yoksa reçel güme gider. Biz kahve içerken. Piştikten sonra reçelimin başına geleceğim tabii ki. Bu kalpli olanı eşime vereceğim. Duman tutan <laughs> kahve. Şuraya bakın. Allah'ım yarabbim. Neler oluyor hayatta. Şimdi kahvemi alıyorum ve gidiyorum balkonuma. Dumanı bol bol tüten kahvelerimi aldım, balkona geldim. Daha hala duman tutuyor kahvelerimden. Esrarengiz bir şekilde makineden tüte tüte çıktı kahveler. Bakalım makine bozuldu mu, bozulacak mı? Tuhaf bir ses geldi çünkü makineden. Tabii kahvenin köpüklüsünü kim tercih ediyor? Ben. Eşim kahveyi sevmediği için idare eder eşime. O hatır için içiyor zaten. Sevse bunu ona verirdim. Çünkü her şeyde önceliği onlara tanıyorum. Kahvede maalesef. Kahve benimdir. Benim kalacak. İyi kahveyi kendime alırım. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Reçelimin kokusunu bir duysanız. Mutfağa nasıl güzel bir koku aldı ki. Anlatamam size. Rengini de vermeye başladı. Bak. Çekirdeklerini kattık içine. Ve arada hep karıştırıyorum. Reçelim kaynıyor ve rengi de pembeleşmeye başladı. Köpükten görükmüyor bak, pembe.
Reçelim kaynadıkça azalıyor. Rengi de pembeleşiyor tabii ki. Yavaş yavaş oluyor yani. Biraz daha kaynattım mı tamamdır reçel. O kadar da. Reçelim oldu. Ne yapıyoruz? Şimdi üzerindeki köpüğü alıyorum. Rengi de istediğim kıvamda oldu. Kıvamı da yeterli bence. Çok az bir iki limon, bir iki damla da limon sıktım. İşte görüntü bu. Şuraya bakın. Renge bakın. Ayvaları yumuşacık. Tam kıvamında. İşte benim ayva reçelim. Renge bakın. Kıpkırmızı. Reçelim oldu. Şöyle kaseye koydum. Sizlerle birlikte şöyle kıvamına bir bakalım. Cam gibi parlayan, mis gibi kokan, yumuşacık ayvaları olan harika bir reçel oldu. Şuraya bakın, şu parıltıya bakın. Reçelin güzelliğine bakın Allah. Mis mis. Sıcak hemen piştiği gibi daha kaseye koydum. Daha kıvam alacak. İçinde çekirdekleri, onları da çıkarmadım. Kavanoza koyarken çekirdeklerini de çıkaracağım. Yaparsanız size de afiyet olsun. Sıcak daha tadamıyorum. Size de afiyet olsun.